Eskiden giyeceğimiz şeyler şurada hazır olurdu. İyice de gözler düşmüşüz. Bütün bu işleri biz mi yapacağız artık? Kız prens, söyle babana bundan sonra böyle. Senin yüzünden kalbimi kırmasaydı o da öyle katil gibi üstüme yürüyüp de. Duydun mu? Duyduk yavru, duyduk. Sen de eserimize söyle, ağzından çıkan laflara dikkat etsin. Öyle katilmiş, matilmiş, havalara girmesin. Hem bu küslük fazla uzadı zaten. Vatandaşa eziyet yok. Ay, ay, ay! Kim kime eziyet ediyor acaba? He, aklımdayken söyle babana da bana biraz para bıraksın. Para mı ne parası ablacığım? Seninle konuşan yok kız, ben ona söylüyorum, atışmak gibi olmasın. Vatandaşa cahşut yok, o yer. Ben de ona söylüyorum. Söyle babana, Sabri Hoca'ya derse gideceğim. Klip çalışması iki saat. Ortada bir şey yok, komşum paraları götürüyor. Yok, bir dava yapacaktı, götürecek tabii. Neyse. Para veririm ama kere de öperim. Nerede o kız? Odasında. Aklı sıra hava mı yapıyor bize şimdi bu? Ne havası Sedat? Çağır gelsin konuşacağım onunla. Şu sabah sabah canını sıkma şimdi. Çağır gelsin konuşacağım diyorum. Aslı. Efendim anne. Gel kızım baban konuşmak istiyor seninle. Ne oldu baba? Bak kızım. O Bora'ya söyle. Yılan hikayesine döndü sizin bu işiniz. Eğer niyeti ciddiyse şu nişanı taksın yoksa ben ona bir takacağım. Kas kapısında bulacak kendini. Babanı dinle kızım. O gümrüğe aldırttığı gibi attırmasını da bilir ha. Bilirim tak. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yere çıkarttırırım tayinini. Rüşveti müşveti rüyasında zor görür. E, nişan bu kadar önemli mi baba? Biz birbirimizi seviyoruz. aa, aa. Sevgi diyor. Serpil duyuyor musun? Sevgi diyor ya. Bırak şu sevgiyi salak. Resmi nikah için bastır. Duydun mu evladım? Duydum baba. Ha, ona göre. Bak cevabını bekliyorum. Aptal, aptal. Aşk karın doyuruyor sanki. Aman Serpil'cim, nazar değmesin. Bugünlerde vaziyetler çok iyi. Aa, ne vaziyeti Sedat? İnternetten cız vaziyetleri hayatım. <laughs> Katilin aklı eserinde. Aa, barışmadılar mı hala? Bırak barışmasınlar, götürüyoruz ufak ufak işte. Aman dikkatli ol Sedat. Sen hiç merak etme. Kuruş açığımı yakalayamaz o hıyar bu kafayla. Sen de Şengül Hanım'a biraz doldur, idare edelim birkaç gün daha. <laughs> bitti mi Gül? Aman bitti bitti. E sen niye ayaktasın Cafer? Aman Sabri domuzu çağırdı gene ne isteyecekse. Aman, ne isteyecek be? Kalorifer dairesine bir şey yaptıracaktır. Kalorifer dairesi değil orası Gül. Sığınak sığınak. Duymasın domuz. Ama ne halsa işte canım. Otur be otur otur rahat rahat iç çayını. Ama seni mi yiyecek? Ne Gül? Kimi yiyor ben? Hayır. Bugün tepemi attıracak. Sıkı vereceğim 40 tane. Elimde kalacak Allah korusun. Babam eve gitmemiş dün akşam. Anam gitmemiş mi? Başka bir kadın mı buldu yoksa? Ha yok canım bu yaştan sonra. Ayrıca bulduysa da canı sağ olsun. Bana bak. Vallahi elinde avcunun ne varsa hepsini alıverirler ha. Yetirmesin paraları karılara. <laughs> Görüyor musunuz efendim şu kapıcımız olacak sahtekarı. Hemen geliyorum dedi yok ortalıkta. Bırakın efendim siz de şu adamla uğraşmaya artık gelin. Olur mu ama efendim sığınakta işimiz var sandalyeler yerleştirilecek o kadar insan nereye oturacak? Aman efendim ama siz de aklınızı savaşla bozdunuz yani. Ne yapıyorsunuz siz öyle? Ah, anneciğim özlemiş, Rahmetlinin resmini istedi. Allah Allah! Hastaneye resim götürüldüğü nerede görülmüş efendim? Siz karışmayın efendim ben götürüyorum. Özlemiş kadıncağız kocasını. Ama yani inşallah yakında kocasının kollarına kavuşur da. Ne dediniz efendim? Özlemez mi dedim efendim, kaç yıl olmuş. Tontoş kızım adı iyi bakın, ben hastanedeyken. Başüstüne efendim, başüstüne üstüne karısı. Unutmayın sütünü mamasını. Bana da biraz para verin. Para mı? Ne parası efendim, daha dün verdim. O yol parasıydı efendim. Kremim bitti. Makyaj malzemem kalmadı. Olmaz ama efendim hasbinallah. Dünya bombardıman altında ekonomik kriz yaşıyor. Siz burada yok makyaj kremi yok bilmem ne. Bana ne dünyadan falan. Kendi paramı harcıyorum ben. Olmaz ama efendim biraz tasarruf yapmamız lazım. Zaten büyük hanımın hastalığı bütçemizden daha böyle bir delik açtı. Bankadan çekerim o zaman be. Çekemezsiniz efendim. Kasım'ın 17'sine kadar vadiye bağlı o hesap. Öyle bir çekerim ki. Hadi eyvallah. İnsan bir güle güle der ya. Vatandaş bu kadar üzülmez ki. Yaptık ya bir hata. Özür diledik. Günaydın canım abiciğim. Günaydın birader. Hoş geldin. Hoş bulduk canım abiciğim. Emrin değil. Buyur emrin. Emir mi bir yok birader. Nasıl vaziyet canım abiciğim? Barıştınız mı? Hala barışamadık. Yüz vermiyor. Boş ver canım abicim. Canı sıkma. Kadın milleti böyledir işte. Biz alttan aldıkça onlar tepemize çıkar. Neyse. Vatandaşa carçut Hadi çağrı sansörü gidelim. Eminim değil Derhal. Babacım alak alak. Ne? Baş çavuşuna sizin alarmınızdan ne? Buyur canım <laughs> abi. Bana. Eyvallah buradır. Çağır. Bakayım, bakayım buraya. Katil babacım <laughs> katil katil. Ne o koçum, küs müyüz? Yok efendim, ne münasebet. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Bak, bir daha bir yamuğunu görürsem, o gel. Başla. <laughs> Bırak canım abiciğim, öpsün. <laughs> ne oluyor Zafer koçum, bunlar böyle? Aman efendim, bu çatlağın işlemi işte. Çatlak mı bacım? Anam, Vay yavru, dilden niye süzüyoruz? Bakın efendim, siz de son, son. Eğer bankadan banka, para falan çekecek olursanız vallahi... Siz karışamazsınız efendim, para benim. E, efendim iyi günler. İyi günler komşu, hayrola? E, efendim Ayla Hanım hastaneye, annesini ziyarete gidiyordu. Hingi Hanım, hürmetler. E, nasıl oldu büyük hanım? Daha iyiydi efendim. Sabri Bey canımı sıkıyor. Olur efendim böyle şeyler aile arasında. Ee zaten biz de eserimizle pek geçinemiyoruz. Hayrola komşu? Ne yine vatandaşı deliye mi tıkıyorsun? Deliye tıkmak değil de efendim. Herhangi bir hava hücumuna karşı hazırlıklı olmak için. Oynat bellerini komşu. Uyar. Pardon efendim boş bulundum heyecandan. Efendim? Size de zahmet olacak şimdi. Aman efendim ne zahmeti rica ederim. Vazifemiz e, önemli olan e, büyük hanımın kasesi bir an önce iyilesin. Ne dediniz efendim kase mi? Şey hanımefendi canım abim şey demek istedi yani kalçası. <laughs> ah Yavuz Bey'de dede ne laflar var yani. Buyurun. Sefa ile efendim, sefa ile hayırlı işler, bol kazançlar. Eyvallah komşum, sağ ol. Ayla Hanım, dediğim gibi lütfen. Ben ne yapacağımı biliyorum efendim. Çocuk yok sizin karşınızda. Aa, Ayla teyze. Hastaneye mi? Hastaneye. Ne tatlı. Gıcık mı tuttu yine seni? Öpeyim de gitsin. Uzak dur benden. <laughs> Uzak dur koçum. Bugün vaziyetler biraz gergin. <laughs> Buyur yengeciğim. Buyurun efendim. Merhaba hocam, yürüyüşten mi? Yürüyüşten Yavuz Bey ya. Oh! Vatandaş havasını almış. Evet Yavuz Beyciğim, vatandaş zaten hep havasını alıyor. He, ha, ne güzel söyledin valla. Helal olsun hocam, atla birader. Buyurun. Hadi. <laughs> Cafer, kaldır koşum şu pislikleri. Yengemizin başını ağrıtmayalım. Başlıyor. İnşallah, katil demişler ona, katil! Jet gibi uçtu değil mi muvaffak amca? Hakikaten jet gibi haliz, savaştayız sanki. Haydut efendim, haydut. Her gelişi gidişi kalp çarpıntısı. Çarpacak bir gün bir yere bulacak belasını. Sen de orada sallanma efendi. Kim sallanıyor canım? Hadi hadi çok konuşma. Koy o bidonları yerine, çabuk gel buraya, İşimiz var. Ben jet pilot olunca bunda balkona dalış yapacağım muvaffak bir amca. Şu. Melankolik. Yok deme. Bak kalmam mı adım ehliyeti be. Rap diyorum siz diyor. Şimdi ben bunu ezmez miyim? Aman bırak canım abicim yapma bırak gitsin. Ay anneciğim. Rahatsız etmiyoruz ya yenge. Ay, yok canım yok. Çok güzel araba kullanıyorsunuz. Jet gibi maşallah. Vallahi jet gibi canım abicim jet gibi. Öğrenizdeki yenge büyük hanımı mı getiriyorsunuz? <laughs> Rahmetli babamın resmi efendim. Neymiştir Babasının resmiymiş canım abiciğim. Anneciğim çok özlemişti efendim. Vay be! Aşka bak! Unlamur <laughs> melankolik. Yenge, başını şişiyorsak kısarız sesini. Hayır efendim, hayır. Çok güzel dinliyorum. Unlamur melankolik. Yenge nasıl buluyorsun eserimizin klip çalışmalarını? Hiç beğenmiyorum efendim. Hiç satmaz o parça. Bir tane bile. Duyuyor musun canım abicim? Duyduk birader duyduk. Vatandaş yaptı desene yenge. Sizin yerinizde olsam beş kuruşla tutmam ona. Ne sesi var? Karga gibi. Kulak ver canım abicim. Dikkat et vatandaş konuşuyor. Vatandaşa cacırt yok. Bak her geleni yaptın Şimdi ben seni ezmez miyim ha? Oh.